Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey oluşturdum. Bana bir Toca Life karakteri, bir Squid Game karakteri ve başka bir karakter söyleyin. Ve ben e, o karakteri şey ne diyebilir? Ha, Toca Life'da yapacağım. Yani Toca Life'in ismini unuttum. Çok unutkanım demiştim zaten size önceden de. Ben yani arkadaşımla konuşuyordum, sınıftan bir arkadaşım. İsmini, ismini söylememi istedi. O zaman onun ismi Hifa, söyleyeyim şöyle. Ve onun karakter ona onu benzeyen bir karakter yapmamı istedi. O zaman niye yapma diyor. Ben de dedim ki niye yapmayayım dedim ve burada benim bu sırada oynattığım karakterler var. Eee, bu sırada sesler geliyor olabilir. Çünkü başka bir misafirlik evindeyim. Bakın sizin için misafirlik evinde bile. Hmm, neyse. Ee, onun boyu böyle bir boy. Evet, böyle orta boylarında. Teni bayağı bir açık. Onun için en açık teni ayarlıyorum. Şimdi saçları. Hem saçları bu da bayağı bir uzun. Uzun. Bu da erkek yerinde niye arıyorum? Neyse. Bayağı bir uzun. Şimdi onun saçları. Hayır, bu değil. Aslında şu olabilir. Çünkü saç bayağı bir uzun ama saçları. Yani çok da uzun değil. Ama yani uzun yani. Bir de bu kesinlikle bu. Saçlarının rengi de şöyle. Birazcık koyusu. Yok, böyle değil ya. Sarı değil onun saçları. Şu şekilde saçı var. Göze <laughs> geçelim. Ay, gözlerini nasıl bulacağım bunu? Şu. Şu olsun. Gözleri bu, bu şekilde yani en benzetici şeyi. Burnu şöyle olsun. Çünkü bayağı bir küçük burnu var. Ben çok onun burnuna hayranım. Çok güzel bir burnu var. Çok seviyorum arkadaşım da buradan. O kesinlikle bu videoyu izleyecek yani. Kaşları da böyle, kaşları da çok ince. Allah nasıl yarattıysa yani o kadar güzel yaratmış ki. Yanakları da kırmızı bu sırada. Ama yani çok çok da abartılı bir kırmızı değil. Yani küçük bir kırmızılık var yanaklarında. Hemen o kırmızılığı da bakıyorum. Heh, bu. Evet, bu renk. Tamam, o zaman bu sırada burnunun rengini değiştirmeyi unutmuşum. Değiştiriyorum hemen. Şey, yok ya. Heh. Evet. Şimdi en çok tarzı olan bir kıyafet bulayım.
Onun tarzını ben biliyorum. Ama çok güzel bir tarz var. Tam benim tarzımda bir tarz var yani. Yanlış anlamasın. <laughs> Bu sırada şu nasıl? Ama yani boyu. Boyu normalde çocuk yapacağım. Çünkü çocuk yani. Mesela benim sesimden çocuk olduğumu anlıyorsunuz. Elbise mi yapsam? Elbise değil ya. Ne yapsam? Ay çok fena kararsızım. Şundan yapacağım ya. Bunu mu yapsam? <laughs> Şunlardan yapacağım çünkü onun Hifa bu sırada ismini vermemi gerçekten istedim. İstedi. Bir, istediğim değil, istedi. Tarzı böyle bol paça. Benim de tarzım bol paça. Ama bol paçanın güzel bir bol paça arıyorum. E ama bulamıyorum işte. Neyse bu olsun. Bence bu da güzel. Bu nasıl? Bu, ı-ı. Bu olsun. Bence en iyisi bu. Çok, çok taç falan takmayı sevmez. Ama bir gözlük takayım yani. Bu sırada gözlüklü değil. Kafasına takılan gözlüklerden ayarlayacağım. Tabi bulabilirsem. Yani bir şey bulmam çok zor olur. Sinir krizine gireceğim. İstemediğim zaman her şeyi bulurum. İstediğim zaman hiçbir şey bulamam. Ha, buradalarmış. Yok ya da gözlük takmayacağım. Böyle takaları takmaz aslında ama süsleme olarak da takmayacağım. Tamam. Karakterimiz bu şekilde. Bence en benzetilen bu, buydu ama bir saçlara tekrardan bakalım yani beni şey yapması. Ben bu muyum diye. Yani zevklerimiz aynı değil onunla, bunu da söyleyeyim. Ama yani başka saç yok. Evet yani bu saçları hiç tarzı değil. O zaman böyle videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani çok sevinirim. Bu sırada bu aralar niye hiç like at... Hatta bu hatta siz niye bana yorum veya like atmıyorsunuz? Yorum yazıp like atmıyorsunuz. Bak bekliyorum. Bakın. Terlik geliyor bakın. Tamam mı? Neyse. bir, iki, üç. Öpüldünüz, öpüldünüz ve öpüldünüz.